Merhaba dostlar, Kripto Trendler YouTube kanalına hoş geldiniz. Dostlar bugün de Bitcoin ve likidasyon haritası hakkında konuşacağım. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim dostlar. Direkt anlatmaya başlayayım. Dostlar dün anlatıyordum size 70.000 seviyelerinden yukarı yönlü eklemeli olarak short taşıyacağım diyordum. 70.000, 71.000, 72.000. Bu şekilde short işlem girip aşağı yönlü taşıyacağım diyordum. Direkt 70.000 seviyesinden çok sert bir düşüş geldi. Ben de beklemiyordum direkt 70.000'den düşmesini. Fakat düşeceğini öngörüyordum. Ama nereden düşeceğini bilemiyordum. O yüzden zaten yukarı yönlü emirlerim vardı. 7-8 tane emir yığmıştım yukarıya. Her emirden satış geliyordu. Şu an 7-8 tane emirimin sadece 3 tanesi alınmıştı satış için. Aşağı yönlü güzel düştü. Zaten ben bu seviyeler olması lazım. Bu seviyelerde erkenden kapattım pozisyonumu. Çünkü bu kadar sert bir düşüşün erkenden geleceğini düşünmüyordum. Ama geldi. Sert bir düşüş geldi ve bu düşüş aslında pozitif bir hareket. Bu düşüşün gelmesi çok pozitif. Benim için söylemiş olayım. Destek olarak belirlediğimiz bölgeler vardı. 66-600'ler. Buraların likiditesi alınması gerekiyor diyorduk. Çok güzel bir şekilde aşağı yönlü alındı likidite. Ve 30 dakikalık grafikte bakın ne var? 30 dakikalık grafikte dönüşüm var. Engulf var burada. 30 dakikalıkta fiyat yukarı yönlü döndüğünü gösteriyor. Bir saatliği açayım. Bir saatlikte de dostlar. <clears throat> Şimdi 30 dakikalık tekrar açayım. Bir saatliğe döneceğim. Bakın 30 dakikalıkta ne var aslında? Şurada bir dip yapılıyor. Ondan sonra başarısız dip hareketi var burada. Başarısız dip hareketi engulf. Bu demek ki artık pozitifleşti grafik. Yukarı yönlü gidecek. Kısa vadeli olarak bize bunu söylüyor. Kısa vadeli olarak hiç yoktan 67.500'ler. Çok çok kısa vade için diyorum. Yani bugün belki akşam olmadan. Bu seviyeler hedef. Onu söylemiş olayım. Tabii şu bölgede var. 68.190, 67.700. Tabii bunlar kısa vadeli kaldıraçlı bakan oyuncular için <clears throat> önemli. Uzun vadeci adamların burada bu videoyu izlemesine bile gerek yok. Söylemiş olayım şimdiden. Zaten uzun vade bir analiz durum olduğu zaman paylaşıyorum. Açıklamaya yazıyorum. Neyse dostlar. Bu seviyeler satış olarak tutabilir. Peki bu seviyeler tutmazsa yukarı yönlü daha güzel bir hareketleme gelecek. Çünkü burası 30 dakikalıkta satış yeri. Yani 30 dakikalıkta satış gelir buraya. Buralardan satış gelir aşağı yönlü. Sonrasında devam eder. Böyle bir senaryo olabilir. <clears throat> 4 saatlikte ne burası? Bakın. 4 saatlikte ne var burada? Şunu kaldırayım. En son yapılan tepe var. En son yapılan tepe mi? Bir dakika. Yanlış bir terim kullanmayayım. 4 saatlik değil de bu 1 saatlikte vardı ya. 4 saatlikte kötü gözüküyor. Heh, 1 saatlikte. 1 saatlikte ne var?
Şu seviyelerin üstü işte çizmişiz. Market kırılımı. Bir saatlik grafikte. Çünkü bir saatlik grafikte düşen tepeler, düşen dipler, düşen tepeler, düşen dipler. Düşen tepe, düşen dip senaryosu kırıldı burada. Yukarı yönlü açıldı. Şimdi bir saatlikte burası destek olarak tutunması gereken bölge. Buraya geldi. Ne oldu? Likiditeler birikmişti. O likiditeler alındı. Artık gerçek bir yükseliş yapabilir. Şuradaki yaptığı sahte yükselişin, yani vadeliden para basıyorlardı. Şu an öyle bir durum yok. Spot alımlarla yukarı yönlü taşırlarsa fiyatı ben de pozitif olacağım ki buradan zaten long girdim. Söyledim. Telegram grubuna söyledim. Buralardan açık long pozisyonum var. Maliyetim de güzel. Yukarı yönlü bekleyeceğim. İlk olarak bu bölgelerde kar alırım. Sonrasında yukarı gidiyorsa 70.000 seviyesine gideceğim diyorsa bırakırım gitsin yani. Ki öyle bir ihtimal de var. Söz konusu şu an. O tarz bir ihtimal söz konusu yani. Sizi bilgilendirme amaçlı çekiyorum bu videoyu. Onun dışında <clears throat> kısa vade, evet kısa vade bir belirlediğimiz likidasyon bölgelerine bakalım. Şuralar. Onun dışında bu kutu var. Burada da gözüküyor mu? Bakın buralarda ufak tefek likidasyonlar var. 67.650. O aşağı yukarı 67.650, 67.550 bu seviyeler. Buralardan açılan shortlar var. Alınması gereken likidite. Sonrasında 68.122'ler, 68.600'ler. Fazla kaldıraçın açıldığı yerler gözüküyor. 68.120'ler. Bakalım. 67.700 burası, 68.180'lerde bu seviyeler. Yine aşağı yukarı kaldıraçlı işlemlerin likiditesinin alınması gereken yerler 68.170, 67.700, 67.600. Bunları size söylemiş olayım gençlik. Onun dışında dedik 4 saatlikte grafik pozitif. Short planını askıya aldık. Short planı biraz daha yukarı gittiği zaman tabii şöyle de bir durum var. Buranın altına doğru gitmeye devam ederse fiyat stop olmamız gerekiyor. Kısa vadeli işlemlerde bile. Fiyat aşağı yönlü gidiyorsa stop olun. Risk almanın anlamı yok. Yani ben öyle yapacağım. Fiyat aşağı yönlü hareket ederse stop olacağım. Ben dibi yakalamaya çalışmıyorum. Dönüşüm var diye dönüşümden işlem alıyorum. Bu şekilde. Şu an dönüşüm var. Bir tepki gelsin. Zaten kar realize edeceğim. Aşağı yönlü giderse de her ihtimali konuşalım. Aşağı yönlü giderse de uzun süredir alınmasını istediğimiz bölgeler 63 400'ler, 63 200'ler. Bu bölgeler var. Aşağı yönlü giderse. Yani burası tutmazsa, çalışmazsa. 4 saatlikte, 4 saatte geçelim tekrar.
4 saatlikte bu hareket likidite alım hareketi olarak kaldı. Pozitif bir dönüşüm geldi. Artık kısa vadeli yukarı yönlü hareket. <clears throat> Hareket devam ederse de uzun vade bir yukarı yönlü hareket gelebilir. Uzun vadeden kastım yani 70.000 seviyeleri aşılabilir. Bunu söylememde fayda var. Likidasyon haritasından bahsettik. Bitcoin'den bahsettik. Onun dışında başka anlatacağım bir şey. CoinGlass'a girelim bir. Bir dakika. Evet. Piyasa rengarenk dostlar. Kırmızı var, yeşil var, her şey var. Bome'de patlatıyorlar herhalde kaldıraçlı oyuncuları. Short girenleri. Bir Bome'ye bakalım. <clears throat> Evet, bayağı şu bölgeler direnç olarak çalışmış. Neyse. <clears throat> Bome'de de aynı şekil. 4 saatlikte market kırılımı oluşmuş. Evet, serisinden bir test gelmiş hatta. 4 saatlikte market kırılımı. 4 saatlik grafikte kırılım gerçekleşiyor. Kırılım gerçekleştikten sonra yukarı yönlü bir hareket. Buralarda zaten bakın şu hareketi yaptıktan sonra başarısız bir dip yapmış 4 saatlikte. Sonrasında çok güzel yukarı yönlü hareketlenmiş. Sağlam duruyor. Yani buna nereden short girilebilir? Buralardan girmek uygun duruyormuş ama zaten iğne atmış aşağıya. Evet, o iğneyi aldıktan sonra bir iğne atmış aşağıya. İşte burası önceden işte arz talep bölgesi, arz olarak çalışmış. Şu anda talep satış bölgesi olarak çalışma ihtimali var. Tabii yine grafiği izleyip dönüşüm mumu beklemek lazım. Bakın burada da bu tepeyi alıyor. Tepeyi aldıktan sonra dönüşüm yok, bir şey yok. Sadece aşağı salıp yoluna devam ediyor. O yüzden eğitimdeki dostlara duyurulur. Yani dönüşüm mumlarını bekleyin. Boşuna öğretmedim size o eğitimleri. Ethereum'a bakalım. Evet. Ethereum'da da bir saatliği açalım. Bir saatlikteki satış bölgesi yukarı yönlü açılmış. Yani bu bölgenin artık satış bölgesi değil de talep bölgesi, alış bölgesi olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Fiyat buradaki gap'e hareketlenmiş. Buradaki market boşluğuna hareketlenmiş. Oralarda olduktan sonra tabii Bitcoin hareketinden dolayı oldu. Sonrasında bir saatlikte dönüşüm atmış. Ethereum'da yukarı yönlü hareket etme ihtimali olan bir coin. Burada da zaten yine market boşluğunu doldurmaya gitmiş. Market boşluğu doldurup direnç yemiş. <clears throat> Yani neresi takip edilebilir? Zaten giriş yeri vermiş burada. Hani şu an pek bir şey söyleyemem. Oralardan açık longunuz varsa Taşıyabilirsiniz yani yukarı yönlü. 3500 üstü kapanışlar beklenebilir Ethereum'da. Dediğim gibi dostlar, piyasa açısından çok negatif değilim. Bitcoin açısından da söyleyeyim, negatif değilim. Ama bölge aşağı yönlü kırılırsa, aşağı yönlü hareket ederse stop olmakta fayda var. Yani kendimizi riske atmanın anlamı yok. Son durum bu şekilde dostlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.